Halkların Demokratik Partisi Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu, on Aralık Dünya İnsan Hakları Günü dolayısıyla parlamentoda basın toplantısı düzenledi. Gergerlioğlu, Türkiye'de insan hakları kavramının bulunmadığını ileri sürdü.
H D P Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu, on Aralık'ın Dünya İnsan Hakları Günü olduğunu anımsatarak Türkiye'de insan haklarının bulunmadığını savundu. Parlamentoda konuşan Gergerlioğlu, Adalet Bakanlığı ve Meclis İnsan Haklarını İnceleme Komisyonu'nun sorumluluklarını yerine getirmediklerini ileri sürdü.
Adı İnsan Haklarını İnceleme Komisyonu ama araştırmadığı, incelemediği, sorgulamadığı insan hakları ihlallerinden dolayı ihlallerin en yoğun yapıldığı kurumlardan birisi oluyor. Başta cezaevleri olmak üzere birçok yerde hak ihlali devam ediyor. Yargı adil olmayan yargı kararlarıyla ihlalleri arttırıyor, hızlandırıyor. Yasama yürütmenin emrettiği torba yasalarla insan haklarına aykırı, anayasaya aykırı birçok yasalar çıkararak başta ifade özgürlüğü olmak üzere birçok hakkın gasp edilmesine yol açıyor.